Dostlarım bakın gelen kutusuna baktığımızda takipçilerimiz geldi. on üç dakika önce tüm takipçilerimiz gelmiş durumda. Bakın halen de gelmeye devam ediyor. Şimdi nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde geçiyoruz. Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar deneme hesabımıza baktığınızda abi sekiz bin yedi yüz on takipçimiz beğeni, izlenme almış başını gidiyor. Bizler bunu şifre vermeden hesap nokta com nokta tr sitesine yapıyoruz. Çok özür diliyorum. Ee, baktığımızda arkadaşlar sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem. Zaten linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olmanız şart bu arada. Kayıt olmanız şart. Özür diliyorum. Yani kayıt olduktan sonra arkadaşlar gelip tek tek kontrol ediyorsunuz. Zaten aklımıza gelebilecek her şey var. Online olarak ne satılıyorsa. Abi kategoriler kısmına geliyorsunuz. Online oynanan oyunların random hesapları mı, oyun satın almaları mı, sosyal medya paketleri mi, Steam kodları mı, her şey var. Ve paket fiyatları aşırı derecede uygun. Bir göz atın yani bir bakın açıkçası. Ve bu sistemin çok güzel bir yanı var. Hemen hemen her gün yeni çekilişlerle bizleri karşılıyor. Baktığımızda bugün toplamda on bir adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli arkadaşlar. Bence zaman kaybetmeyip direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, İnal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçtikten sonra direkt kategoriler kısmına geliyoruz. Yani herhangi bir ödeme yöntemi seçiyorsunuz. Tutarı girip ödeme yapa basıyorsunuz. Anında ödemeniz gerçekleşiyor. Kategoriler kısmına geldik. Sosyal medyayı seçtik. Dostlarım sadece TikTok için değil. Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, Spotify ne arıyorsanız var arkadaşlar. TikTok'a geldik. Burada ilan tipleri var. Takipçim, beğenimi, izlenmemi, yorumu ne almak istiyorsanız bir defa üstüne tıklıyorsunuz. Baktığımızda beş yüz adet takipçi yirmi T L. bin adet takipçi kırk T L. Abi gerçekten bayağı ucuz. Yani diğer sistemlere kıyasen şu an piyasanın en ucuz sistemiyle karşı karşıyasınız diyebilirim arkadaşlar. Yani gelip sadece bin iki bin tane değil, istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. bin adet satın alacağız ya, hemen geliyoruz, üstüne basıyoruz, satın ala geliyoruz, onaylıyorum dedikten sonra direkt kullanıcı adımızı giriyoruz. Bunları yaparken de hesabımız açık olacak. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarız, bilgimiz olsun. Satın almak istiyorum dediğinizde en fazla en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Zaten kanıtı var yani herhangi bir sorun kesinlikle yaşamıyorsunuz. Gördüğünüz üzere hepsi gelmiş durumda. Eğer ki bir sorun olursa mağaza buradan ulaşabilirsiniz veya canlı destek butonu varsa alt köşede oradan da bir sisteme ulaşabilirsiniz. Bu sistemin son olarak çok güzel bir yandan bahsetmek istiyorum. Sonrasında videoyu kapatacağım. Arkadaşlar ilan pazarı var. Burada insanlar ilan vererek çok iyi gelirler elde edebiliyor. Her gün sizlerle paylaştığımız iki tane panel var. S M M ve anabinance nokta com sitesi. Ee, gelip burada mağazanızı kuruyorsunuz. Tamam mı? Mesela para kazanmak istiyorsanız eğer. Mağaza başvurusu yapıyorsunuz. Her gün dediğim gibi iki paneli sizlere sundum. Instagram takipçi örnek veriyorum bin adet orada on lira mı veya yirmi lira mı? Abi gelip burada mağazanızda kırk liraya elli liraya satarak gelir elde edebiliyorsunuz. Daha detaylı bilgi isterseniz bana Instagram'dan BAY KIRO resmi Instagram hesabından ulaşın, ben sizlere her türlü yardımcı olacağım. Sistemin linki açıklama kısmında var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoya görüşmek umarım. Hoşçakalın.